Mini kafe. Anne, anne, anne.
Efendim kızım.
Mini kafeye gidelim lütfen.
Ya işin gücün abur cubur ya. Hani doymuştun sen daha demin McDonald's'tan daha yeni çıktık.
Ya anne, burada çok güzel şeyler var bir kere. McDonald's çok zararlı.
<laughs> Tamam tamam. Hem biraz acıkmıştım çünkü orada çok zararlı ve ben diyetteyim. Ama, ama zararlı şeyler asla yemeyeceğiz.
Tamam tamam. Tamam. Zaten burada zararlı bir şey yok ki. En fazla şeker var bir tane zaten. O da kapri kapri. Neyse boşver.
Hadi.
Gidelim. Gel bu taraftan. Hey bu taraftan.
Bu taraftan gidelim.
Ya hayır, ilk önce bu taraftan gidiyor anne. Sen hiçbir yolu bilmiyorsun. Ay ben de, ben de bir mini kafeye gideyim. Ay hiçbir arkadaşım yok. Ne yapacağım ben?
Oo, sizinle çarpa, çarpışmak hiç hoş olmadı.
Hii, benim suçum mu sanki? Asıl sen bana yaptın. Önüne bak aptal.
Ne yaptı be? Sen kendine bak bir kere.
Tanışalım mı?
Ne?
Tanışalım mı?
Ha.
Neden bu kadar söylemek zor oluyor ben de bilmiyorum. Neyse boş ver.
Benim adım Kitty.
Benim adım da Balika. Memnun oldum. Aa, bak bir şey diyeceğim. Mesela böyle koştu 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 ya yorulmuşsundur. Hadi gel sen de biz mini kafeye gidelim. Yeni açılmış.
Ama zarifsin yani ama iyisin. Hadi gidelim.
Hadi gel. Şu taraftan.
Oo, kuyruk var.